Arkadaşlar merhaba. Ya doğum tarihinizde hayatınızın amacı ve hayatınızın amacına erişebilmeniz için hangi problemleri aşmanız gerektiği gizli kalmış olsaydı? Evet, bugün bunlardan bahsedeceğiz. Aslında biz doğum tarihimizle birlikte kader sayımızı buluyoruz ve kader sayımız bize hayatımızda aşmamız gereken problemleri, hayat amacımıza erişebilmemiz için neler yapmamız gerektiğini ve hangi alanlarda başarılı, hangi alanlarda daha zayıf olduğumuzu gösteriyor. birden dokuza kadar kader sayısı vardır ve ben bunları kısaca teker teker size açıklamak istiyorum. İlk başta bu videomda birden beşe kadar olan kader sayılarını açıklayacağım. Siz de kendi kader sayınızı bulun ve ona göre e, anlattıklarımı dinleyin. Kader sayımızı nasıl buluyoruz? Direkt ondan bahsedeyim. Mesela kendimden örnek vereyim. Benim doğum tarihim on sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz doksan beş. E, bütün sayıları teker teker topluyorsunuz. bir artı sekiz artı sıfır artı yedi artı bir dokuz dokuz beş. Bunların hepsini teker teker topluyorsunuz. İki haneli bir sayı gelebilir. Ee, tek haneli bir sayıya indirene kadar e, doğum tarihinizi sürekli topluyorsunuz. Mesela kırk beş de gelebilir sonunda. Bu sefer dört artı beş yapıp dokuz bulabilirsiniz. Yani tek haneli sayıya indirene kadar sürekli doğum tarihinizi toplayacaksınız. Ee, şimdi ilk olarak kader sayıları bir olanlardan başlayalım. Kader sayıları bir olanlar. Ee, anahtar cümleleri yaratıcılık ve güvenlik. Onlar dünyaya olumlu enerji yaymak için buradalar. Ve ama yenmeleri gereken bir problem var ki o da güvensizlik. Ee, kendilerine karşı e, son derece güvensizler. Bu yüzden e, yaratıcılıklarını bastırıyorlar. Yani çok, birçok alanda başarılılar aslında. Çok yaratıcılık, e, çok yaratıcı bir yapıya sahipler. Mesela bu yaratıcılık birçok sanat dalında da olabiliyor. Sanat dallarında çok e, başarılılar. Mesela müzik, dans, tiyatro, e, sanat gerektiren tasarım, ticaret vesaire. Hani ticaret işleri de olabiliyor bu. Ama birçok alanda, özellikle sanat dallarında çok başarılı oluyorlar. Ee, ama e, kendilerine güvensiz oldukları için ve bu güvensizliklerden dolayı kendi yaratıcılıklarını bastırdıkları için bunu tam anlamıyla kullanamıyorlar ne yazık ki. Bu yüzden onların birazcık risk almaları gerekli. Kader sayıları onlara diyor ki birazcık risk alın ve kendinize güvenin. Yani hayatlarında risk alarak, kendilerine güvenerek aslında birçok problemi aşmış oluyorlar. Ee, ve risk alarak e, nasıl hani mesela bu alanda birçok problemler karşılaşabilirler. Risk aldıklarında yine e, sonuç kötü de olabilir ama sürekli risk alarak aslında kendilerine olan güvenlerini e, pekiştirmiş oluyorlar. Ve aslında kendilerine güvenerek de birçok işi başarabileceklerini görmüş de olabiliyorlar. Çünkü risk aldıklarında sadece olumsuz değil, olumlu sonuçlar da gelebilir. Ama bir süre sonra bu, bu kendi hani bu özellik direkt e, onlara olumlu bir şekilde yansıyacak ve her işte başarılı olabilecekler.
Ee, ve bu yüzden yaratıcılık ve özgüvenle ilgili problemlerini çözene kadar sürekli bu alanda e, sorunlarla karşılaşabilirler. E, bu arada notlarımdan da e, yardım alarak e, okuyorum, size anlatıyorum. E, yaratıcılar ama kullanmıyorlar dediğim gibi. Bunu kullandıkları zaman, kendi kendilerine olan güvensizliklerini aştıkları zaman birçok alanda başarılı olabilirler. Birler bu şekilde. İkilere geçelim. Sevgili ikiler. E, ikilerin anahtar cümlesi işbirliği ve denge. İkiler e, sorumluluklarını bilmeleri ve sınırlarını belirlemeleri gerekiyor. Nasıl? Mesela başkalarıyla uyumlu olabilmeyi öğrenmeleri gerekiyor ve kendi içlerindeki çatışmaları çözmeleri gerekiyor. İlk olarak kendi içlerindeki çatışmaları çözmeleri gerekiyor. Daha sonra da başkalarıyla olan uyumlarını e, dengeli hale getirebilmeleri gerekiyor. Ve mesela ikilerde şöyle bir şey var aslında. Yani denizin ortasında bir kayık düşünün. E, kayıkta iki kişi var. Biri siyah diyor, biri beyaz diyor. Biri evet diyor, biri hayır diyor. Yani hep birbirleriyle çatışan değerler var burada. Ve kıyıya varabilmek için onların birlikte kürek çekmeyi öğrenebilmeleri gerekir. Bu yüzden ikiler dengeyi sağlayabilmeyi öğren. Hani ikilerin problemi dengeyi sağlayabilmek, yani uyum sağlayabilmek. Bu yüzden insanlarla olan ilişkilerinde ve kendi içlerinde uyum sağlayabilmeleri gerekir. Temel problemleri bu ikilerin. Ee, ve işbirliği ve denge için fazla verme duygusunu da iyi ayarlayabilmeleri gerekiyor. Mesela e, çünkü çoğu iki aşırı işbirliği ve aşırı sorumluluk üstlenmekle başlıyorlar hayatlarına. Ve bu yüzden kendi hislerini ve ihtiyaçlarını da görmezden geliyor. Aslında bu iyi bir şey değil çünkü bir süre sonra kendi hayatlarını değil başkalarının hayatlarını yaşamaya başlıyorlar. Yani kendi hislerini ve duygularını değil başkalarının hislerini ve duygularını yaşıyorlar. Bu yüzden bu iyi bir şey değil aslında. Kendi duygularını, kendi hislerini yaşayabilmeleri gerekiyor. Bu yüzden kendilerine değer vermeleri gerekiyor. Yani verme alma dengesini iyi ayarlayabilmeleri gerekiyor. Mesela şöyle bir şey de var. Sürekli ver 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 yapıp, yani çünkü hizmet etme duygusu var ikilerde. Çok başarılılar, çok iyi yardım ediyorlar, çok iyi öğreticiler aynı zamanda. Bunu da kullanabilmeleri gerekir. Çünkü iyi öğreticiler ve insanlarla iletişimlerinde, yani insanlara çok kolay e, e, öğreticilik sağlayabiliyorlar. Mesela bir konuyu veya bir şeyi iyi öğretebiliyorlar. Yani öğretmenlik e, tarzı veya her işlerinde öğretici olabilmeyi öğrenmeleri gerekir. Yani bunu yap- yapmaları gerekir ama bunu yapmaları için mesela o uyumu sağlayabilmeleri gerekir. Ee, şöyle bir şey var dediğim gibi. Hani sürekli ver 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 yapıp bir süre, bir süre sonra bunu handikap geliştiriyorlar. Artık hep hayır diyorlar. Ee, ve hep hayır dedikten sonra çatışma yaratıyorlar. Bu da iyi bir şey değil. Yani e, verme ve alma dengesini verdikleri kadar almayı öğrenmeliler.
Bunları aştıklarında, gerçekten uyum sağlamayı öğrendiklerinde, attıkları her adımda, giriştikleri her işte mutlaka başarılı olurlar. Ve ikiler bu şekilde. Gelelim üçlere sevgili üçler. Üçlerin anahtar cümlesi ifade ve duyarlılık. Üçler duygusal duyarlılıklardan yararlanarak dünyaya olumlu, candan bir ifade getirmek için buradalar. Yani e, ama e, şöyle bir problemleri var üçlerin. Engellenmiş veya bozuk ifade gibi bir problemleri var. Yani insanlarla aslında çok güzel bir özellikleri var, çok güzel iletişimleri var onların. E, veya ikilerle oturduğunuzda, pardon, pardon, üçlerle oturduğunuzda e, çok güzel hani iletişim kurabilirsiniz. Onlar sizi böyle çeker ya, sürekli iletişim kurmak istersiniz, onlarla sohbet etmek istersiniz. Böyle bir ifade yetenekleri var ama o ifade yeteneklerini kullanmaları, kullanmaları gerekiyor. Çünkü bazı üçler bu alanda başarılıyken bazıları başarısız olabiliyor. Ya bu alanda problemler yaşayabiliyorlar. O yüzden e, onları aşmaları gerekiyor. Mesela nerelerde e, problem yaşayabiliyorlar? Mesela üçlerde şöyle bir şey var. Kendilerinden kuşku duyuyorlar. Nasıl kuşku duyuyorlar? Mesela bir insanla sohbet ettiklerinde ay acaba beni yanlış anlar mı? Acaba bunu desem doğru mu olur, yanlış mı olur gibi düşüncelerden dolayı bir süre sonra konuşmaktan vazgeçiyorlar. Ya böyle bir şey var. Bunu aşmaları gerekiyor. Ve mesela üçlerde ilk başlarda çocuk veya ergenlik çağlarında e, hayata çok daha olumsuz bakıyorlardı. Tabii olgunlaştıkça e, daha çok olumlu bakmaya da başlıyorlar. E, duygularla beslenir üçler ve duygularla beslerler aynı zamanda. Geniş bir duygusal alana sahipler ve e, insanların problemlerini kendi problemleriymiş gibi içselleştirip öyle hissedebilirler de. E, eleştiriye karşı aşırı duyarlılar. Bu onların en kötü özelliklerinden bir tanesi. Yani mesela en nazik e, eleştiri dışındaki bütün eleştiriler onların sanki sırtlarından vurulmuş gibi hissetmelerine sebep olabiliyor. E, bu yüzden bunu da aşmaları gerekir. Yani eleştiriye karşı e, mesela aşırı duyarlı olmamaları gerekir ya da eleştirileri kabullenmeleri gerekir. Bir eleştiri yapıldığında onlara anlayışla karşılamaları gerekir ve kabullendikleri sürece aslında e, bu alandaki problemlerini de çözmüş oluyorlar yavaş yavaş. Yani çünkü e, insanlarla olan ilişkilerinde veya iletişime girdikleri zaman acaba bunu desem yanlış olur mu veya doğru olur mu gibi bir düşünceye girmezler. Çünkü bu sefer eleştiri korkusu olmayacağı için hani bu alanda problem yaşamazlar demek istediğim.
Ee, ve üçlerin bir korkusu daha var. Kendileriyle ilgili hani e, büyük korkuları var. Mesela bir şeyleri başaramayacaklarını düşünebiliyorlar. Bu da en büyük korkuları. Ee, aslında aşırı duyarlılıkla hislerini ve ihtiyaçlarını ve e, başkalarına, yani aslında aşırı duyarlı olunca dediğim gibi pardon, e, hislerini ve ihtiyaçlarını kendilerine ve başkalarına nasıl açıklayabileceklerini şaşırabiliyorlar. Yani bazen bilemiyorlar nasıl konuşabileceklerini bu yüzden. Ee, bu şekilde yani üçler aslında kendileriyle ilgili kuşkuyu aştıklarında, rahat iletişim kurabildiklerinde, çünkü onların çok güzel bir iletişim yeteneği var. Onları kullanabilmeleri gerekir. Ee, iletişim kurabildiklerinde e, ve kendilerine olan kuşkuyu azalttıklarında ve bunu yendiklerinde, bunu aştıklarında bolluk onlar çaba göstermeden onlara akacak zaten. Yani yine dediğim gibi giriştikleri işlerde bu şekilde başarılı olabilirler. Veya hayatlarında daha huzurlu ve pozitif de olabilirler. Yani bu alandaki problemleri aşmaları gerekir. Bir, kuşku, iki, eleştiri. Bu şekilde. Gelelim dörtlere. Sevgili dörtler. Ee, dört benim kader sayımdı. Bu arada gerçekten şimdi söyleyeceğim özellikleri ben de yaşıyorum bazen. Ee, dörtler sağlamlık, kendini anlama. Ya dörtlerin anahtar cümlesini söyleyeyim bu arada. Sağlamlık ve süreç. Dörtlerin anahtar cümlesi. Sağlamlık, kendini adama, sabır, netlik ve hedeflerine doğru bazen yavaş ilerleyen ya da zor bir süreci izlemeye gönüllü olma konusunda sorunlar yaşayabilirler. Yani sağlam ve hedeflerine adım adım ilerlemeleri gerekiyor. Başarıya keskin bir niyetle ve zaman içerisinde gösterilen odaklanmış bir çabayla erişebilmeleri gerekir. Ee, mesela e, bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hani bir binanın yapılışı gibi düşünebilirsiniz. Merdivenleri yavaş yavaş çıkmak. Teker teker, adım adım, bir şeyi atlamadan yavaş yavaş. Yani sağlam bir şekilde yapmak için adım adım uygulamak gerekiyor ve bu bir süreç içerisinde gerçekleşir. Yani mesela yapacağı şeyler mutlaka bir süreç içerisinde gerçekleşiyor. O sürece saygı duymak gerekiyor. O süreci kabullenmek ve onda sabır göstermek gerekiyor. Ama dörtlerde şöyle bir şey var. O kadar sabırsızlar ki, ben de öyleyim. O kadar sabırsızlar ki ya bir şey oldu mu tamam oldu bitti her şeyi başardım gibi bir düşünceye giriyorlar hemen. Ama bu çok yanlış. Yani onu başarabilmek için birazcık daha sabır gerek, gerekiyor. Yani bir işi yaptıklarında hemen oldu bittiye getiriyorlar. Tamam olmuştur bitmiştir. Aslında öyle bir şey yok. Birazcık daha sabır gerekiyor bu. Birazcık daha süreç gerekiyor. Yavaş yavaş adım adım ilerleyerek başarılı olabilirler. Bu yüzden bunları yaşadıklarında, sabırsız olduklarında başa dönüp tekrar aynı işi yapmak zorunda kalabiliyorlar. Ee, tabii bunu deneyimlediklerinde aslında sürekli bu alanda deneyim yaşayacaklar. Ve bunu deneyimlediklerinde aslında birçok işte başarılı oluyorlar. Ee, ama tabii bundan ders almaları gerekiyor.
Başarılı olabilmeleri için e, dediğim gibi dörtlerin e, sağlam bir şekilde ilerlemeleri gerekiyor. Ve aslında o kadar başarılı olabilirler ki yani e, sağlam bir şekilde ilerledikçe ve işlerini yavaş yavaş e, yaptıkça, e, sürece saygı duydukça, sabırlı oldukça e, işlerini e, çok kolay bir şekilde yapabilir veya başarının zirvesine erişebilirler gerçekten. Bu yüzden yani mesela birçok dörtleri e, o süreç e, çıldırtabiliyor. Çünkü bazı şeyleri aceleye getirmek istiyorlar ve hemen bir şeylerin olmasını istiyorlar. En büyük yanlışlar e, aslında onlarda bu. E, bu yüzden güvenilir bir temel oluşturmaları gerekiyor. Dikkatli olmaları gerekiyor. Dikkat gibi bir problemleri de var. Bazen çok dikkatsiz olabiliyorlar. Bu alandaki problemleri de aşmak, aşmaları gerekiyor. Yani sabır, dikkat, adım adım ilerlemek ve bir şeyleri aceleye getirmemek. Bu şekilde. Ve süreçle uyum içerisine girmek, girmeleri gerekiyor. Mesela birçok dörtler e, başarılı olabilir. Bu birçok uzun işi yapmış olan dörtler işlerinde çok fazla başarılı olabilirler. E, çünkü onlar süreci öğrenmiş oluyorlar. Artık uzun bir işi bitirmiş ve bir başka işi de tekrar uzun bir şekilde e, hani sabretme düşüncesinde olabiliyorlar. Hani e, bu durumu kabullenmiş ve bununla mücadele edebilme yeteneğine sahip olabilmiş oluyorlar. O yüzden e, dediğim şey, yani dörtlerin dikkatli olmaları gerekiyor, sabırlı olmaları gerekiyor. Sürece yavaş yavaş pratik bir şekilde adım adım ilerleyerek sağlam bir şekilde devam etmeleri gerekiyor. Bu şekilde başarılı olabilirler ve zirveye de ulaşabilirler. Tek problemleri bu. Gelelim beşlere, sevgili beşler. Beşlerin e, anahtar cümlesi özgürlük ve disiplin. Beşler aslında öz, e, özgürlük ve disiplin alanında problemler yaşıyorlar. Nasıl? Bağımlılık veya bağımsızlık aşırı uçlarda onlarda. Veya disiplin, odaklanma, deneyim derinliği vasıtasıyla özgürlüğü yakalamak için aslında buradalar, bu hayattalar. Onlar içsel özgürlük istiyorlar. Onlar her alanda özgürlük istiyorlar. Özgürlük onlar için çok önemli. Ve her anlamda deneyim yaşadıkça başkaları tarafından daha az kısıtlandıklarını ve e, öz, kendilerini daha özgür hissedebiliyorlar. E, mesela bazı beşler için de özgürlük kendi zevklerine düşkünlük veya aşırı bağımsızlık gibi rahatına düşkünlük falan gibi konular da olabiliyor. Ama asıl özgürlük aslında beşlerin yapması gereken şey kendi hedeflerine odaklan, odaklanmak ve hedeflerine ilerleme doğrultusunda e, disiplini sağlayarak özgürlüğü sağlamak. Aslında e, disiplinli oldukça bir alan belirlemeleri gerekiyor kendilerine, bir hedef belirlemeleri gerekiyor. O hedefte ilerlemek için disiplinli olmaları gerekiyor. Bu şekilde özgürlüğü yakalayacaklar aslında.
Ve beşler, beşlerde aşırı sorumluluk sahiplenebilirler aynı şekilde. İkiler gibi. İkilerde de demiştim ya hani hizmet duygusu var, sürekli verme falan. Böyle yardım etmeyi seviyorlar ama e, onlar gerçekten yardım etmek istedikleri <laughs> için seviyorlar. Beşlerde öyle bir şey yok. Beşler e, yardım etmek için değil, yine deneyim kazanmak için e, hani yardım ediyorlar. Ve bir taraftan kısıtlanmaktan çok korkuyor beşler. Bu yüzden sürekli karşılarına hayatlarında onları kısıtlayacak kişiler çıkıyor. Mesela aile olabilir bu. İlişki konusunda olabilir. Hayatlarına girecek kişiler olabilir. Yani bu yüzden sürekli hayatlarına onları kısıtlayacak kişiler çıkıyor. Ee, onlarda şöyle bir şey var. Çok fazla olasılık, çok az zaman düşüncesiler. Bu yüzden her şeyi denemek istiyorlar. Yani her şeyi deneyimlemek istiyorlar. Ee, doğru olanı bulana dek birçok alanda beceriler geliştiriyorlar bu yüzden. Yani o aslında şöyle bir şey var. Hani derler ya, bir alanda uzmanlığım olmasın ama her her konuda bilgim olsun. Beşler de böyledir. Birçok konuda bilgi, bilgileri vardır mutlaka. Onların sınavları burada birçok alanı deneyimleyerek kendilerinin e, bu alanlarda doğru hamleyi bulmak veya bir konuda sabırla yöneldiklerinde özgürlüklerini o zaman kazanmaktır. Yani birçok alana deneyimleyecekler. Orada kendi alanlarına gerçekten kendi amaçları neymiş onu görecekler ve ona ilerlemek için disiplini sağla, ilk başta disiplin sağlayacaklar hayatlarında ve bu şekilde amaçlarına ilerleyip özgürlüğü kazanmış olacaklar. Hayatlarında bu şekilde özgürlük kazanabilirler. Ve yani dediğim gibi aslında onlar e, disiplinle ilerleyerek özgürlüklerini bulabilirler. Arkadaşlar e, birden beşe kadar olan kader sayılarından bahsettim. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda altıdan dokuza kadar olan kader sayılarından bahsedeceğim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.